Manavgat'ta alacak verecek meselesi yüzünden bir akaryakıt istasyonuna gelen iki kişi beş şahıs tarafından önce darp edildi, ardından biri arabaya, diğeri de zorla arabanın bagajına sokularak olay yerinden kaçırılmak istendi. Bagajda darp ettikleri adam kaçmayı başarırken bir kişi ise zorla kendi araçlarına bindirip araçla birlikte bölgeden uzaklaştılar. Jandarma tarafından yakalanan beş şüpheli tutuklanırken olay anı güvenlik kameraları tarafından saniye saniye kaydedildi. Olay Manavgat'ın Hatıplar Mahallesi D dört yüz Karayolu kenarında bulunan bir akaryakıt istasyonunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre iki şahsın zorla otomobile bindirilerek kaçırılmaya çalışıldığı ihbarının alınması üzerine Manavgat Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatları doğrultusunda çalışma başlatıldı. Antalya plakalı araçla akaryakıt istasyonuna gelen E Y ve E E isimli şahısların akaryakıt istasyonundayken olay yerine gelen Antalya plakalı başka bir otomobilden inen F B, L K ve M V isimli şahıslarla Denizli plakalı araçla olay yerine gelen O F ve S E isimli şahıslar tarafından zorla bagaja sokulup darp edildiği, diğerinin de yine zor kullanılarak kendi otomobiline bindirilerek kaçırılmaya çalışıldığı tespit edildi. E E isimli şahsın otomobilin bagajına zorla bindirildiği, bagajdan inerek kaçtığı ve telefonu gasp edildiği belirlendi. E Y isimli şahsın ise otomobile zorla bindirilerek olay yerinden kaçırıldığı, darp edilerek Manavgat şehir merkezinde araçtan indirildiği ve kendi imkanlarıyla evine gittiği belirlendi. Olayın alacak verecek meselesinden kaynaklandığı değerlendirilirken beş şüphelinin tamamı yakalanarak gözaltına alındı. Manavgat Sulh Ceza Hakimliğince tutuklandı. Olay anı ise güvenlik kameraları tarafından saniye saniye kaydedildi. Önce tek aracın geldiği akaryakıt istasyonuna, daha sonra gelen biri kırmızı renkli iki araçtan inen şüpheliler yakaladıkları bir kişiyle önce konuştular, ardından darp ederek zorla bagaja sokmaya çalıştılar. Bagajda üç kişi tarafından darp edilen kişi şüphelilerin elinden kurtulmayı başarırken bir diğer kişi de yine zorla kendi aracına bindirilip üç araçla birlikte olay yerinden ayrıldı.